Size bir ufaktan kaçtı ya, haberiniz olsun. Burunla dalga geçmek çok büyük günahmış. Rabbim en son burnu yarattığı için ya. Allah'ım sürekli benim burunla makara yapıyorlar. Söyleyeyim mi şimdi? Vallahi ben bilmem. Çabuk iltifat et, güzel şeyler söyle bana. Şerefsizim hakkımı bir helal etmem. Vay ebeninkini görürsün tersten, iki yakan bir araya gelmez. Çocuğunun burnu zikzak çizer ama. Al işte. Burnunla dalga geçmek günahsa biz de götünle geçeriz o zaman, kocaman falan yazıyor. Oğlum sizde hiç Allah korkusu yok mu sizde ya? Ben de isterdim dümdüz bir kıçım olsun. Lakin ne yapalım, hayat standartları bu şekilde gelişti. Ben oturuyorum bütün gün. Böyle şeylerle dalga geçilmez, haberiniz olsun. Ben bir tek Umur'un kulaklarıyla dalga geçiyordum küçükken. Onun kulaklar çorba kasesine benziyordu. Şimdi ameliyat oldu. Yayında göstermiştim ya. Telefon falan çekmediği zaman kulağının yanına götürüyordum onu çeksin diye. Onun kulaklar çok fenaydı canım ameliyattan önce bayağı. Yani normal kepçe değildi yani, bayağı uzaydan iki tane cisim gözüküyordu. <laughs> Bir Çin Seddi gözüküyor, bir Umur'un kulaklar gözüküyordu. Hugo'ya benziyordu. Ben Umur'un yanına gidip 4'e 6'ya basıp atlatmaya çalışıyordum onu sağ. Şaka yapıyorum be. Siz gülün yeter, hakkım hepinize helal olsun. Sizlerin yüzünde bir ufak tebessüm olabiliyorsam benden mutlusu yok. Kulak, burun, boğaz hepsine girin anasını satayım. Canınız sağ olsun. Seviyor musun beni kanki? Harbiden. Bu arada beni sevmeyenin tamamı... Ya Allah aşkına nesi var şimdi bu tabloların burada?
Eşit değil. Benim simetri hastalığım var bak.
Ya simetri mimetri şımarıklıktan hastalık bulmayın ki.
Sivri oluyor.
Hayatta bazı şeylerde yamuk oluyor yani. Ne olmuş şimdi bu mu rahatsızlık verdi sana?
Bak ama yamuk.
Nesi yamuk? Allah Allah, neymiş iki tane tablo yamukmuş, düz değilmiş, hastalıkmış. Milletin dalağı patlıyor, böbreği kalp yetmezliğinden ölüyor millet. Bunun hastalığı da simetri hastalığı. Kıçından element uydurmaca. Aa, simetri hastaları saldırıyor bana. Ne kadar zor bir şey biliyor musun diye. Bilmiyorum ne kadar zor. Ulan benim burun deliklerim simetrik değil. Biri aşağıda biri yukarıda, bir kere isyan etmedim. Sanki kalp arıyor, organ nakli arıyor kendine. Ne kadar zor olabilir simetri hastalığı ya. Aşırı uyuz oldum sana orada simetri mimetri dedin, insanları da saldırttın bana, aramı bozdun insanlarla. Uzak dur, simetri hastalığın bana da bulaşmasın.
Üf git o zaman be.
Yanına körüne giderim Safiye ya. Kim o? Hangi piço? Göster ne yazmış?
Yenge senin kocanın burnu yamuk, evdeki tablolar <laughs> yamuk olsa ne olur, evin direği yamuk direği.
Hangi piço bekle bulup ye. Hangi göt o? Hangi göt o? Ben de senin babana bulup mesaj atayım mı şimdi? Bu kızan olmamış, bunun kalsiyumunu falan eksik koymuşsunuz, tohumda sıkıntı var diye. Niye bizi madara ediyorsun oğlum yengene? İnsan gibi buradan yapsana biz de makaranı. Canın sağ olsun ama senin. Oğlum DM'den neden bu kadar isyan var diyorum, anımsatıcı koymayı unutmuşuz ya. Kanki siz de küfür yerine ilk önce anımsatıcıyla başlarsanız cümleyi ben de uyanabilirim yazıyor. Direkt senin amın diye girince anlayamıyorum niye olduğunu al.
İşte bu hareketle gösterdi ve o hareket tüm dünyada popüler oldu. Şu aralar bu hareketin çılgınlığı yaşanıyor. Sokakta, evde herkes bunu yapmaya çalışıyor.